Kuruluş Osman'ın yüz elli sekizinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Holofira Hatun kadroya veda edecek mi? Alaaddin Bey'in masum olduğu ne zaman ispatlanacak? Yakup Bey'in ölümü Bursa fethi bu sezonda yaşanacak mı? Bu videomuzda bu sorulara açıklık getireceğiz. Videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz elli yedinci bölümü aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle seyirci karşısına çıktı. yüz elli yedinci bölümden sonra yüz elli sekizinci bölümde oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde Osman Bey, Yakup Bey ve İbrahim Bey'i elinden kaçıracaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Boran Bey Kayı Obası'na gelmektedir. Ve Osman Bey de Boran Bey'e oldukça sert tepki göstermektedir. Boran Bey muhtemelen Konur Bey ile kurduğu planı Osman Bey'e anlatacaktır. Yakın zaman içinde Konur Bey ve Boran Bey tekrardan Osman Bey'in safına geçeceklerdir. Uzun süredir Holofira ve Orhan Bey'in evlilikleri merakla beklenilmekteydi. Fakat Orhan Bey Elçim Hatun ile evlenmek zorunda kaldığı için Holofira Hatun ve Orhan Bey arasında henüz evlilik yaşanılmadı. yüz elli yedinci bölümde Holofira Hatun Bala Hatun'a Konstantinopolis'e gitmek istediğini söylemişti. Fakat Bala Hatun Holofira Hatun'a yolların güvenli olmadığını belirtti. Tahminimize göre Holofira Hatun Kuruluş Osman kadrosuna veda etmediğine göre yakın zaman içinde Orhan Bey ve Holofira arasında evlilik yaşanılabilir. Muhtemelen Holofira Hatun Müslüman olacak ve adı Nilüfer Hatun olarak değişecektir. Daha sonrasında Orhan Bey ve Nilüfer Hatun arasında evlilik toyunu izleyeceğimizi düşünüyoruz. yüz elli altıncı bölümde Ulcay Bey İbrahim Bey'in oğlu Ahmet Bey'i öldürmüştü. Suç da Alaaddin Bey'in üzerine atılmıştı. yüz elli sekizinci bölümde yargılanacak olan Alaaddin Bey, Gonca Hatun ve Holofira Hatun'un şahitliği sayesinde masum olduğu kanıtlanacaktır. Daha sonrasında Ahmet Bey'i öldürenin Ulcay Bey olduğu anlaşılacaktır. Kuruluş Osman kadrosunda sürekli Osman Bey'le zıt düşen Yakup Bey'in kadroya ne zaman veda edeceği oldukça merak edilmektedir. Tahminimize göre sezon sonlarına doğru Yakup Bey ölerek kadroya veda edecektir. Yakup Bey'in oğlu Mehmet Bey'in de aynı şekilde ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Bu sezonda dizide Bursa fethinin yaşanılıp yaşanılmayacağı oldukça merak konusu. Tarihte Bursa'yı Orhan Bey fethettiği için bu sezonda Bursa'nın fethedileceğini düşünmüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.